Bozkurt sembolümüz, Allah yolunda ülkücüyüz. Regensburg MK, gerekirse ölürüz. İstanbul Karaman, MC Memo, MC Vatan. Almanya'da savaşıyoruz dişe diş kana kan. Bozkurt sembolümüz, Allah yolunda ülkücüyüz. Regensburg MK, gerekirse ölürüz. İstanbul Karaman, MC Memo, MC Vatan. Almanya'da savaşıyoruz dişe diş kana kan. Avrupa gençliği duy sesimizi. Osmanlı torunuyuz, unutturma kendini. Nerede olursan ol sakın hiç korkma. Sen bir Türksün, bunu asla unutma. Kimseye af yok bu saatte sonra. Hepsi gelsin, hepsini beklerim. Vatanıma laf ettirmem gerekirse kendi canımı ortaya koyup feda ederim. Vatan namustur, para için satılmaz. 2-3 bombayla savaş kazanılmaz. Bizdeki bu millet hiçbir yere kaçmaz. Sizin gibi hainlere bir daha acımaz. Türk ordusu gibi var mı? Tarihleri biz yazdık, başka yazan var mı? Tüm dünya geldi, bölemedi bu vatanı, çeteler mi bölecek bu toprakları?
Bozkurt'um ölümüne bak ellerime. Atatürk torunuyum bugünden bugüne. Fuck you PKK, al sana damga. Milyonlarca şehit verdik canım Türkiye'm senin uğruna. Amerika PKK yılanları yine birleşti. Vatanı yok etmek istedi ama buraya kadarmış. Ananızınkini gördünüz değil mi? Hadi PKK bir laf et göreyim. Seni bir tek rapimle silerim. Ülkücüyüm ölümüne. Allah'a, vatana, Kur'an'a yemin olsun. Suriye'den indiniz. Şimdi ne oldu lan PKK? Atatürk'e hain dediniz ama asıl şerefsizler sizdiniz. Osmanlı zamanında neredeydiniz? Vatanı olmayanın dini imanı hiç olmaz. Gerçekleri kabullenemediniz. Biz Türk'üz ölümüne. Kulak versene bana. Peygamber ocağına, Mehmetçik yuvasına kurşun sıktınız. Yakışır mı adamlığa? Bunca sene Türkiye'nin ekmeğini yediniz. Vatana ihanet ettiniz. Yakışır mı lan PKK? Türk ve Kürt kardeştir. PKK kalleştir. Son nefesime, ecelime, ölümüne kadar bu yoldayım. Türkiye sadece Türklerindir. Sizin gibi piçlerin değil. Şehitler ölmez, vatan bölünmez, ezan dinmez. Ya hepsi ya hiç. Ya Türksün ya da piç. Bunu unutma. Türk ve Kürt kardeştir. Ama PKK kalleştir.